İstanbul'da bulunan ve siyaseten hakkında konuşulan Ayasofya, İstanbul'da bulunan ikinci Ayasofya'dır. İlki 360 yılında yapılmıştı, 404 yılında yandı. İkincisi ise 530'lu yıllarda inşa edildi. Ayasofya piskoposluğun merkeziydi. Bulunduğu dönemde dönemin en büyük yapısı olarak bilinmekteydi. Haçlı seferlerinden sonra Ayasofya Roma Katolik Kilisesi'ne çevrildi. 1260'lı yılların başında ise Bizanslılar İstanbul'un hakimiyetini tekrar ele geçirince yeniden Ortodoks Kilisesi olarak kullanılmaya başlandı. Şu an din üzerinden yürütülen siyaset savaşında bir araç olarak kullanılan Ayasofya, yani Hristiyanlıkla Müslümanlık arasında aslında bir araç olarak kullanılan Ayasofya, zamanında aynı dinin içerisinde var olmuş mezhepler arasında da bir araç olarak kullanılmaktaydı. Yani İstanbul'un hakimiyeti hangi mezhebin elindeyse, hangi Hristiyanlık mezhebinin elindeyse onlar Ayasofya'yı kendi dinlerine göre revize ediyorlardı. Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethettiğinde Ayasofya yaralı Bizans askerlerinin, kadınların ve çocukların sığınma yeriydi. Fatih Sultan Mehmet fetihten sonra ilk cuma namazını Ayasofya'da kılıyor ve bundan sonra Ayasofya'nın Müslümanlara hizmet vereceğini ilan ediyordu. Aslında bir nevi Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı, sonuçta Osmanlı Devleti en kuvvetli İslam ülkesiydi. Bir nevi farklı dindeki ve dünyada kuvveti olan farklı dindeki bir dinin mensubu, bir dinin yani Ortodoksluğun savunucusu olduğunu iddia eden bir ülkeye de diyordu ki ben senin en değerli varlığını kendimin yaptım. Bir nevi psikolojik savaş diyebiliriz. Yani iktidar savaşının din üzerinden yürütülmesi için kullanılan bir araç olduğunu tekrar burada yineleyebiliriz. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'daki haçları kaldırttı. Yerine mihrap ve minber yaptırdı. Bir minare diktirdi. Kendisinden sonra gelen padişahlar da 2. Beyazıt gibi onlar da minare diktirdi. Bu minarelerden kimileri depremlerde yıkıldı, yenileri dikildi. Ayasofya 1931 yılında kapatıldı. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı fethettiğinde, yani İstanbul'u fethedip Ayasofya'nın da hakimiyetini eline geçirdiğinde Ayasofya'daki mozaiklerin üstünü kapattırmıştı. Tarihi mozaikler, yani 1000 yıldan fazla varlığı olan, tarihi anlamı olan mozaiklerin üstünü kapattırmıştı. Ayasofya'nın kapatılmasından sonra bu mozaiklerin tek ortaya çıkartılmasıyla ilgili çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalardan sonra kapatılan Ayasofya'nın müze olarak yeniden açılmasına karar veriliyor Bakanlar Kurulu tarafından 1934 yılında. Sonra bu müze UNESCO Dünya Miraslar Listesi'ne giriyor. Ayasofya geçmişten beri Hristiyanlar için önemli bir yapı. Yani İstanbul'u ziyaret eden dini liderler, mesela Papa 6. Paul 1967 yılında Ayasofya'ya giderek dua ediyor. Şimdi siyaset dediğin zaman siyaset nedir? Belli kitleleri, yani hedef kitlenizi daha doğrusu devamlı olarak size bağlı tutmaktır. Yani o hedef kitleler size bağlı olduğu müddetçe sizi destekleyecekler.
Sizin politikalarınızı destekleyecekler. İşte seçimde oy kullanacaklar. Vermiş olduğunuz yanlış politikalara çok ses çıkarmayacaklar. Eğer kitlenin en önemli değeri din ise o kitleyi etkileyebileceğiniz en kolay unsur din üzerinden başka dinlere karşı birleşme çağrısında bulunmaktır. Ortada hiçbir tehdit olmasa bile, ortada hiçbir tehlike olmasa bile siyasetçiler yıllar boyu, ki zaten anlattık, Ayasofya kim ele geçirmişse onun mensup olduğu dinin parçası haline getirilmiştir ve en sonunda Cumhuriyet zamanı müzeye çevrilmiştir. Ki Cumhuriyet din ve devlet işlerini birbirinden ayırdığı için tarihi yapıları dini propagandaların, daha doğrusu din kullanılarak yapılan siyasi propagandaların uzağında tutmaya çalışmıştır. Ancak günümüzde fazla argümana sahip olmayan siyasetçiler başarısızlıklarını gizlemek için kendi hedef kitlesinin kendi yaptığı kötü yönetimi sorgulamasını yavaşlatmak, hatta durdurmak için ortaya bir dini argüman atmalıdır. Ayasofya bu yüzden önemlidir. Eğer siz ortaya bir dini argüman atıp sizi sorgulamaya çalışan veya kendi arasında parçalanan hedef kitlenizi aynı yöne bakar hale getirebilirsiniz. Tarih boyunca bu çalışmıştır. Hala da çalışıyor. Eğer Ayasofya yeteri kadar insanlara birbirine kenetleyebilecek argümana ortam sağlayamasaydı başka bir yapı bu görevi görürdü. Tabii ki siyasetçiler sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da dini argümanlar üzerinden hedef kitlelerine seslenmekteler. Burada yapılan Ayasofya ile ilgili bir argüman, bir ilan yurt dışındaki diğer siyasetçilerin de kendi hedef kitlesinin duymasını isteyeceği cümleleri sarf etmesini sağlattırabiliyor. Gruplaşma, kamplaşma siyasetin en önemli elementlerinden bir tanesidir. Yani siz bir karşıt grup yaratamıyorsanız eğer, sizin yürütmeye çalışıp milyonları peşinde sürüklediğiniz davanın bir anlamı kalmaz. Eğer bir davadan dolayı da iktidara getirilmişseniz ve davanın dışına çıkıp hiç alakası olmayan politikalar, yanlış politikalar, kötü yönetimler, haksızlıklar ve adaletsizlikler üretiyorsanız bu gruplaşmayı, bu cepheleşmeyi canlandırmanız gerekir. Ayasofya da bunun için iyi bir araçtır. Onun için Ayasofya önemlidir.